Sıla'dan azdı yar beni özlemiş, yıkıl gurbet daha sende duramam. Boyun bükük yollarımı gözlemiş, yıkıl gurbet daha sende duramam. Boyun bükük yollarımı gözlemiş, yıkıl gurbet daha sende duramam. Karlı dağlar çek perdenin aradan, havada mı uçamadım karadan. Elbet kavuşturur bizi yaradan, yıkıl gurbet daha sende duramam. Elbet kavuşturur bizi yaradan, yıkıl gurbet daha sende duramam. Mevlam acı şu biricik kuluna, engelleri sakın koyma yoluna. Nalet olsun parasına puluna, yıkıl gurbet daha sende duramam. Nalet olsun parasına puluna, yıkıl gurbet daha sende duramam. Güneş gitti karanlığı bastı mı, neydem bastı mı? Ayrılığım beni daran astı mı, neydem astı mı? Güzel yüzüne daha ben doymadım, kurban doymadım. Geçip gittin ayrılığın bahtımı, neydem bahtımı. İşe güce artık elim gitmiyor, neydem gitmiyor. Günler, aylar, yıllar oldu bitmiyor, neydem bitmiyor. Ah halimi gidin yâre bildirin, kurban bildirin. Bu dünyada yerini kimse tutmuyor, neydem tutmuyor.
Aşık Cemil sulanıp bulanık suyun akmasın, neydem akmasın. O yar benden başkasına bakmasın, neydem bakmasın. Kurban olduğumdan bir dileğim var, yar yar dileğim var. Sevenlerin yüreğini yakmasın, neydem yakmasın. Sevenlerin ciğerini yakmasın, neydem yakmasın. Aşık Cemil bulanık suyun akmasın, neydem akmasın. O yar benden başkasına bakmasın, kurban bakmasın. Kurban olduğumdan bir dileğim var, yar yar dileğim var. Sevenlerin yüreğini yakmasın, neydem yakmasın.